Baştan. Ama senin ismini diyerek başlayın, tamam. Yani sana anlatıyorum. Ayhan abi askere yeni gittim. Tamam mı? Ee, bir hafta askerim daha ortalığın ne oldu onu Hayır, bilmiyor. Neyse o günü de erken kalktık. Saat dört buçuk muydu neydi? İçtima e, beşte oluyordu. Böyle komutanın gelmesine kundak da var. Hem de karnım aç. kahvaltıda bir şey çıkmadı. Oh. Antene, an, antene gittim. Oradan dört tane mi poğaç aldın? İki tane poğaç aldım. İki de i̇ki, çay aldın. İki aldı. de sallama çay aldım. Oh afiyet olsun. Çay, çayın birini e, kenara Burası koydum. Çayın beraber yedin. Birini yedim. Ondan sonra neyse çayın birini de keyif olarak kenara koydum. Bir de sigara aldım. Parlamet Neyse. Saat geldi mi diye bir baktım ki saat gelmiş tabii ki. Çavuş bir yandan arıyor. Onbaşı bir yandan arıyor. Eee <laughs> Ahsubay, Bölük Ahsubay'ı sayıyor sayıyor. 399 kişi var. 410 bir kişi yok. <laughs> Orası sensin. Tabii. <laughs> Ondan sonra neyse. <laughs> Ben de şöyle bir Anfi'nin köşesinden baktım ben ağabey millet işte Hiç bilmiyorum daha orta ne. Sıkaraya ağzını aldım böyle. Oh çek. Ondan sonra... Sesin çok az geliyor ya. Abi daha detaylanmadık <laughs> Ondan sonra neyse kardeşim. Sıkarayı yaktım. Çayı delim aldım. İçtimaya doğru gidiyor. Oh. Bir de Asmay, Gülük Asmay'ı yedi ki çavuşun. Gelen bu mu lan dedi. Evet, Ulan ne ben de tamam o zaman gidiyorum Ciğerhani ağızda. Oh. Çay değil de. Evet. Ubar ubarı, ubarı gidiyorum o zaman. Oh. Ondan sonra... <laughs> varsın erkeğe bak. Aksulay ah, şeyle kollarını açtı tamam. Dizlerini yere çöktü. Ona karşı. Senin dedi yarağını yerim. <laughs> ekten gelmişsin anına koyayım bir Amına koyayım dedi bunlar asker mi <laughs> Hangi bir asker görmedim ben? Hekekanın amına koydum. <laughs> o arada tabii ki ben kubardım amına koydum. Demek ki iyi asker. <laughs> Ondan sonra neyse sigara izmaritini bir tarafa attım. Şahı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ama. Ondan sonra yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya. Emre komutanım kaldı, Ne bir şey yani. Bana bir döşendi baba. Az vurun. Ben de koydu amına koydu. Siktirin götürün şunu dedi. Amına koydu. Yerden kahacak. Kahacak dermem mi? Bunun kırık. Kan geliyor bir yandan. Revir'e götürdüler. Revir'de iki tane inle ne oldu? falan filan bu payı dedi iki gün yattım baba. <laughs> <laughs> anlatsana dingili. Üçüncü mangadan üçüncü dingil. Oh,